Hay aman Adanalım gelsin. Adanalım ne haber? Murat.
Buyurun efendim.
Hoş geldin Adanalı, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ay, şöyle arkama yaslanayım, bir kahvemden bir yudum alayım. Ne aşçıymışsın sen? Öyle mi?
Evet, evet, evet.
Ne aşçısısın yani, hani böyle bir otel aşçısı mısın? Lokanta mı, nedir bu?
Şirkette efendim personellerin yemeğini
Ay bu efendim efendim çok ciddi, beni yeni dinliyor herhalde. Sen yeni mi dinliyorsun beni?
İlk defa yayına katılıyorum.
Belli. Efendim efendim dediğine göre ben bütün normal bir adamım. Efendim efendim böyle bu kadar kibar konuşmana gerek yok benimle. Nasılsın, ne yapıyorsun abi falan filan.
Anladım.
Yani rahat olunuz böyle efendim efendim, biz çok ciddi işler yapmıyoruz ki, böyle kendinizi kasmayınız. Rahat olunuz.
Doğru. Doğru. Çok da rahat bir program zaten.
Gergin misiniz siz? Gergin bir insan mısınız?
Yok, gergin değil. Herhalde ilkin heyecan herhalde.
Peki ilk defa dinlediniz beni de size şey...
Yok, daha önce dinlemiştim ama yayına ilk defa.
Ha yayına bak. Tamam, yani az buçuk beni biliyorsunuz yani bir şey rahatım.
Doğru. Doğru. Ara sıra dinlediğim oldu.
Peki evli misiniz Murat Bey siz?
Evliyim.
Evlisiniz. Mesela hanımefendi size dese ki karınız ya dese ben duydum, ya da siz deseniz mesela, siz dinlemişsiniz yayını.
Ha, bir tane çocuk.
Muzo'dan duydum, Yunanistan'da bir otel varmış, gel bu otele beraber gidelim tatile.
Heh.
Gelir mi hanım? Gelmez.
Benimle beraber gitti.
Düşünüyor şimdi bu.
Beraber mi?
Hanımı beraber götürmeyecek herhalde. Bunun götürmek istediği başka birisi var herhalde. Onu düşünüyor şimdi.
<laughs> Yok.
Ha, ne oldu Murat?
Yok, beraber.
Pek hanım hoşuna gitmedi. Onu burada oturtturma. <laughs> Türkiye'de bırakmak istiyorsun galiba Yunanistan'a giderken.
Hayır, tatil olduktan sonra gidilir yani. Gidilmez diye bir şey yok.
Ama otel çıplak otel. Çıplaklar otel. Çıplaklar tatil yapabiliyor sadece.
Ya, yok. Pek de cazip gelmez herhalde ya.
Peki sen mesela tek başına gittin. Diyelim ki Yunanistan'a geçtin, Rodos'a, otele kayıt olacaksın. Bir baktın ki otel çıplaklar geziniyor. Böyle bir otelmiş. Aa ben kalamam burada der miydin? Yoksa aman yalnızsın, beni kim tanır Yunanistan'da deyip kalır mıydın?
Ben İran'da denk geldi öyle de olmadı, kalmadı.
Nerede denk geldin?
İran'da denk gelmişti.
İran'da çıplaklar oteline denk geldiniz. <laughs> Vallahi bravo.
Ha, hem de yer altında
Yer altında İran gibi bir ülkede çıplaklar otel.
bir otel vardı. Ha, var.
Aa.
Var var, hem de şey havuzlu.
Otel hem de havuzlu.
Havuzuyla beraber komple dedi çıplaklar tam şey var.
Çıplaklar, hayır otel derken
Ha, havuzda dedi komple dedi çıplak giriliyor falan dedi. Böyle bahsettiler. Gidelim mi falan dediler. Müdürler yok dedim, ben gelmem dedim. Gelmemiştim. Gitmemiştim yani.
ama o şeydir sizin.
Ama onlar gittiler.
Hay hay dediğiniz otel şeydir. Sadece erkeklerin girdiği çıplaklar, hani öyle bir şeydir, saunadır.
Komple. Komple.
Tamam anladım, kadınlar yoktur yani.
Hayır hayır. Var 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 kadınlarla beraber komple.
Nereden biliyorsunuz? Yani ben hani çünkü İran gibi bir ülkede hani o
Anlat.
Zinhar yasak böyle bir şey duyulursa değil mi? Bence sadece bir hamamdan mı bahsettiler ki siz yanlış anladınız acaba?
Valla otel yani havuzda olduğunu söylediler ama gidip
Hocam havuzludur da yani ne bileyim erkeklere ayrılmış bir oteldir. Ne bileyim havuza çıplak giriyorlardır. Çünkü bizde de hamamlarda da öyle çıplak yıkananlar olmuyor mu? Oluyor yani.
ha, belki olabilir yani ama bak evet, zor.
Öyle bir şeydir o, kadınla erkekli değildir de erkek. Ama siz iyi ki de gitmemişsiniz tabii. Öte benim dediğim gibi ise daha beter, <laughs> daha kötü.
Ha. <laughs> Doğru, doğrudur.
Siz utandığınız için gitmediniz değil mi? Bizim kültürümüzde öyle çıplak olmaya alışkın değiliz biz. Hani böyle kadınla erkekliği bırakınız, hani erkek arkadaşlarımız kendi aramızda bile öyle hani o kadar pek rahat çıplak gezemeyiz.
Evet.
Utanırız.
Zor biraz evet çok zor.
Sizde de var mı mesela? Ben çok utangaç yaratılışlı. Mizacım öyle. Çok utanırım ben.
Ya olduğu oluyor ama utanmayanlar da çok. Mesela koğuşta çalıştığım yerler oldu mesela. Çoğu zaman banyodan küt diye geliveriyordu.
Geliği veriyor.
Şapalak.
Banyodan geliği veriyordu derken yani nerede? Yurt dışında mı?
Odaya ya yurt dışında ben Libya'da da çalıştım. Libya'daydım. Kamptaydım. Kamp Türk kampıydı yani. Banyodan çıktıktan sonra dalıveriyordu odaya. Ben geldim falan.
Kim bu anlamadım. Otelde mi odanıza dalıyordu birisi?
Ha, otel değildi, kamptı. Türk kampıydı bu. İşçilerin olduğu mesela ikili, üçlü odalar vardı, beşli odalar vardı.
İnşaatta mı çalışmıştın? Hani bir şantiyede çalışmıştınız.
Şantiyenin, evet şantiyedeydi.
Tamam, adam banyoda yıkanıyor. Türk işçi, inşaat işçisi.
Yani yıkanıyordu.
Heh.
Üzerine aynı odada kaldığımız zaman üzerine giyinmeye geliyordu mesela. Pat diye içeri giriveriyordu.
Pat diye giriveriyor derken havlusu vardı üstünde herhalde.
Herhangi bir utanma, herhangi yok. Havlusuz çıkarıveriyordu mesela. Örneğin çıkarıyordu.
Tamam, havluyla gelir ama hayır, havluyla gelir, odada çıkarır ayrı. Ta banyodan odaya kadar böyle cız cıbıl yürüyerek mi geliyordu bu adam?
Ha yok öyle de yapmıyordu.
O kadar da ahlaksız değildi.
O kadar.
<laughs> Odaya geliyordu, odada çıkarıyordu.
O kadar. Ha, odada üzerine giyiniyordu yani herhangi bir utanma falan.
E ama adam ne yapsın? Bir dakika, bir dakika odada giyinecek de bir adam yani giyinmesin mi? Havluyla mı gezinsin?
Hayır, içeride 3-5 kişi var mesela yani utansa utanırdı yani onlardan da.
E peki nerede giyinecek bu?
Veya müsaade ettiğimde
Anlamadım. Hani odasında giyinecek mecburen, ne yapsın? Adam nerede giyiniliyor? Mesela siz banyodan çıktığınızda nerede giyiniyordunuz?
odasında giyiniyor da yani havlunu biraz abes.
O adama taktı kafada odasında. Siz nerede giyiniyordunuz? Onu soruyorum.
Kendi odamda giyiniyordum ama şimdi o mesela örneğin havlunun üzerindeyken iç çamaşırımı giyebiliyorum mesela.
E o zaman?
Ama o
Ha böyle şey yaparlar ya deniz kenarı, anladım. Hani böyle havlu bağla içeriden giriyor sen kimse görmesin diye. O öyle yapmıyordu.
mesela örneğin komple.
Havluyu çıkarıyordu filmlerde gördüğümüz gibi cız çubul kalıp öyle giyiyordu.
Evet. Evet aynen öyle.
Siz ne diyordunuz?
Yani öyle oldu.
Adı neydi adamın, hatırlıyor musunuz?
Valla bir Bir hatırladığım kadarıyla Erkan diye bir arkadaş.
Erkan. Peki Erkan böyle yapma, ayıp oluyor. Örtün de öyle giyin. Giy donunu, ne ayıp şey diyor muydunuz?
Gülüyordu, burası diyor şantiye diyor, ne olacak ya diyor.
<laughs> Burası şantiye, ne olacak ya? Hay Allah. <laughs> Verilmiş sadakanız varmış Murat Bey. Öyle şey olur mu? Burası şantiye, daha ne?